Vikendi haritasında oyun oynayacağız. Güzel bir çatışma ümit ediyorum. Güzel bir çatışma çıkar diyorum. Ve videoya geçelim. İlk önce burada atlayacağım. Burada adam çok atlıyor genellikle oraya. İki takım atlar. Squad oynayacağız. Yani takımlara karşı tek saldıracağız. Bir bakalım, inen gelen giden var mı? Yok gibi ama buraya inmeyen de ne bileyim yani. Evet, iki kişi iniyor. Güzel. İki kişi dedim mi güzel. Çık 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 çık. Çık, çanta var içeride. Lan dur. Adam indi yanıma. Zırh buldu, bildi. Silah buldu. Kaç. Silah güzel. Abi silah yok. Öldürüyormuşum. Motor var. Aç. Oğlum silah bulamadım. Silah yok yok yok. Silah yok yok yok. Silahım yok. Silahım yok. Silahım yok. Lan. Vallahi yok. Ver. Ne levye, ver ver ver. Tamam, sis var. Oğlum mermi yok, silah yok. Ne yaptılar? Silahları çaldılar. 2x. Yok, silah parçası buldum. Tamam, vektör bir de ne var? Ver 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 ver. Hızlı ver ama, hızlı ver. Şekilde ver. Oğlum bir çekil. Çok körümdür. Ver. Ver ver ver. 762 olur, ver. Güzel silah. Tekme dışında güzel. At bunları. Tamam. Bir kilimiz var. Can bas. Abi sıkıntı. Sıkıntı sıkıntı sıkıntı.
Sen muydu lan? Mermi yok. Hı, tamam. Abi elim ayağıma dolandı bir dakika. Deli çatışma var orada. Size dünyada PUBG'de hiç yapmamanız gereken bir şeyi yapacağım. Göstereceğim daha doğrusu. Yaparak uygulamalı göstereceğim. AK ile sprey atın. Nerede çatışıyor bunlar? Bir mermi. Aldım. Sallıyorsun. Allah'ım mermi yok bu sefer. Bir niye mermim yok benim? Tamam. İyi durumumuz. Bir mermi değiştir ve atla.
Oha, 5 kill. Beleşe kill. Beleşçi. Yardımınızı bekliyorum. Abi güzel. Ölmek istemiyorum ya. Botum güzel. SKS ver. Bu ne, at bunu da at. At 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 at. Lan. Motorumuz da var. İç abi ağrı kesici. İç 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 iç. Adamlar bana sinir oldular. Çatıştılar. Tam adamını kaldırmaya gidiyordu. Benim gibi birisi geldi ve engel oldu. Sinir bozucu bir şey. Tamam, 5 6 kilimiz var. Çok güzel. Uçak at abi, drop. Attım, atmadım. Oğlum burada at, gördüm. Hızlı bir biçimde motor alıp gelelim. Abi çok güzel. Çok güzel abi. Nice kill ya. Oyunun kazananı ben oldum. Maçın kazananı. Gidip buradan da bir drop basalım. Allah'tan motora vurmamışlar. Üstündeki onları vurmuşlar. O en son gelen bot da onu saymıyorlar. Tabii ki. Gidelim ben. Kill var. Direkt çatışma çıktı. Burada insan şu anda da. Neden sıkıyor bu? Kim sıktığını da bilmiyorum. Oo.
Abi. Allah'ım Allah'ım. Abi. Nasıl sıkamadım? Kaç araba geldi. Bizim bundan sonraki kamu spotumuz erkekliğin %98'i kaçmaktır. Unutmayın bunu. Dedikten sonra run. Dın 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 dın. Mermim yok. Mermim yok ve çatışmam. Abi şaka mısın ki ya? Araba geldi oraya geldi. Motor da alaydım la keşke. Abi mermim yok. Çok saçma. Dur 2x'i tak şimdi 6x'e başlayacağım. Hala sıkıyor ya, hala sıkıyor ya. Kaç. Abi mermim yok. Adam çıksa öleceğim. Bir takım var zaten arkada. O kesin. Çünkü hala çatışıyorlar. Öldüremediler birbirlerini. Öldüremez oldular. Abi. O güzel oldu bu. M416 verdi bir de. Bunlar adam gelmemiş. Bu anlaşıldı. Bol bol. At abi şu yüzden. Bir de mermi değişti. Oh. Çok muazzam ya. Sırt çantası. Bunları geç. Bunlar boş işte. Tamam.
Oğlum bunlar kim? Alan dışında çatışıyor millet ya. Bakın güzel bir win gelecek. Adım gibi biliyorum bu. Lan lan, alan dışı kalırsak ölürüz. Çok güç, çok vuracak. Öldük. Kesin öldük. Abav. Nasıl vurdu alan? Abi alana girelim. Onlar alıp biri öldü zaten. Alan dışına mı öldü bilmiyorum ki. Ben alana gidip ay. Motor Allah seni etsin. Motor adam sandım. Adam niye alana gidiyor lan? Alan bir kişi gelen bir bakalım. Yanmaya başladı. Spam işte biraz. Ananı satayım. Ay. Hayır ya. Yapma bunu. Abi çok da güzeldi ya. Üf, 8 kill. Güzel bir maç oldu. Ne diyeyim? Sonu korkulu oldu ama yine de güzel oldu. Ne diyeyim ya? Yani arkadaşlar hem videolar 3-4 günde gelecek ama izlenme sayısına göre de gün sayısı artabilir. Onu söyleyeyim ben. Ne diyor? Geç bunu. Yani böyle. Gelebilirsiniz. Şöyle ismini göstereyim. Şurası. Türkiye Cumhuriyeti Kurtlar. Böyle. Ama korktum, onu da söyleyeyim yani. Çok korktum. Bir anda geldi. Olsun, canımız sağ olsun diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı. Bir deneyelim mi şansımızı?
İyi, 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 bayağı iyi. Yani ne diyeyim? Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı hiç ve hiçbir zaman unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.